Eve gideyim de şöyle güzel bir yemek yapayım. Açayım bilgisayardan da güzel bir şey. Değmeyin keyfime. Bu kim lan? Ha, karımmış. Doğru, evlendiydim ben. E evli olunca da sen de bu evde olacaksın artık. Hep mi bu evde olacaksın? Şaka şaka. <laughs> Aa, koltukların yeri değişmiş. Olsun, böyle de güzel. Oo, mutfak da değişmiş. Yatak odası da değişmiş. Olsun, böyle de güzel. Eline sağlık. Oğlum evde biri varken yapamıyorum ben ya. Cami tuvaletine mi gitsem acaba? Burnumu temizlesem çok ses çıkar mı ki? Tiksinmesin sonra benden. Benim kıyafetlere bu kadar mı yer kaldı? Valize koysaydın ya, oradan giyinirdim ben. Ne oluyor lan? Kızım ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti. Yalnız iyi yemek yedik. O ne? Kahve. Oo, yemeğin üstüne iyi gidiyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Salona Modifiyeli Şahin mi girdi? Ha, yeni gelin sunumuymuş. <laughs> Teşekkürler, eline sağlık. Ama keşke sunum yapacağım diye de tavuğu şu pozisyona sokmasaydın. Yerken 3 kere özür diledim tavuktan. Aha, bizim çocuklar görüntülü arıyor. Şimdi goy goy yapar bunlar, rahat konuşamam. Gideyim de içeride konuşayım ben. Ulan ne uyumuşum. Bu kim lan? He, karımmış. <laughs> E hadi gidelim de anamgilde kahvaltı yapak bari. Selamünaleyküm anacığım. Oh, şöyle bir kurulalım bakalım televizyonda ne var. Bu kadın niye böyle bakıyor la bana? Bir şey mi yaptım la yoksa yine? Ana. Oğlum karımı evde unuttum ya ben.